yüzde elli engelli istihdamı ile Türkiye'nin en büyük e, kamu sosyal sorumluluk projesi olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik İletişim Merkezi'nde e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu ve İşkur kurumlarımızın hizmetlerine ilişkin her türlü konuda Alo yüz yetmiş numarası üzerinden vatandaşlarımıza yedi yirmi dört hizmet sağlamaktayız.
Herhangi bir zorluk yaşamadık. Neden derseniz ben sadece sözel yönleriyle ilgileniyorum. Arkadaşımız görücü olarak yazı şekilleriyle zamanla yarıştığımız için bu şekilde arkadaşımızla her, şu anda herhangi bir zorluk yaşamadık arkadaşlarımızla.
Evet, iki adet fotoğraf.
Ankara'ya gelmeniz söz konusu değildir. Ankara'ya gelseniz.
Şikayetlerimiz. Belediyemizdeki yetkililerle bu konuyla ilgili inceleme yapıp gerekli işlemler.